Akıllı telefon dünyasında artık her yeni model daha fazla güç, daha yüksek ekran parlaklığı veya daha fazla kamera sayısı vaat ediyor. Ancak 2025'e geldiğimizde bir başka yarış tekrar gündeme geldi: İncelik. Bugün yakından bakacağımız TECNO Spark Slim 5G'de bu noktada çok önemli bir model gerçekten. Çünkü bu telefon tanıtıldığı tarih itibariyle şu an dünyanın en ince kavisli 5G telefonu olarak karşımıza çıkıyor. TECNO Spark Slim 5G yalnızca zarif bir tasarım sunmakla kalmıyor, mühendisliğin geldiği noktayı da bir anlamda gözler önüne sürecek cinsten bir örnek olmuş. Dünyanın en ince kavisli 5G telefonu ünvanıyla tanıtılan bu model 5.95 mm'lik gövdesine tam 5160 mAh kapasiteli dev bir batarya sığdırarak segmentinde ezberleri bozuyor. Bizi takip edenler zaten bilecektir. Tecno bu modeli ilk olarak bu yıl düzenlenen Mobil Dünya Kongresi'nde konsept olarak göstermişti. O dönem gerçek bir ürüne dönüşebilir mi sorusu akıllardaydı. Aradan yalnızca 5 ay gibi kısa bir süre geçti ve şirket bu iddiayı somut bir başarıya çevirdi. Şimdi elimde yalnızca şık değil, aynı zamanda teknik açıdan da dikkat çekici bir telefon var ve bugün bu telefonun tüm detayları sizlere anlatacağım. Spark Slim 5G'yi elinize aldığınızda anda hissedilen ilk şey hafifliği ve zarafeti oluyor. Sadece 160 gramlık ağırlık 5.95 mm kalınlıkla birleştiğinde cihaz neredeyse birkaç kredi kartını üst üste tutuyormuşsunuz hissi verecek kadar ince bir profile kavuşmuş. Gerçekten deneyim anlamında çok ince, hatta çok çok ince ve hafif bir cihaz olduğunu size her an hissettiriyor desem yeridir. Açıkçası ben bu kadarını beklemiyordum bu telefon ilk duyurulduğu zaman. Şimdi söylediğim gibi akıllı telefonlarda incelik konusunda bu sene önemli bir rekabet görüyoruz. Bu yıl Samsung 5.85 mm kalınlığındaki Galaxy S25 Edge'i tanıtarak bu yarışın ilk adımını atmıştı. Ardından TECNO Spark Slim 5G 5.95 mm kalınlığıyla geldi ve bu segmenti daha uygun fiyatla daha erişilebilir hale getirdi. Hemen arkasından ise Apple'da 5.6 mm'lik iPhone Air ile en ince iPhone'unu duyurdu. Böylece her üç markada kendi ince telefon kategorisinde kendi bakış açısını getirdi. Ancak aralarında tek kavisli model olarak karşımıza çıkan TECNO Spark Slim 5G bu anlamda dünyanın en ince kavisli 5G telefonu şeklinde ayrılıyor. Ayrıca bu üç telefon arasında en uygun fiyatta olan da Spark Slim 5G kuşkusuz, onu da söylemem lazım. Çünkü arada ciddi fiyat farkı var ve bu anlamda fiyat performans oranıyla bu trendi daha geniş kitlelere ulaştırmayı amaçlıyor. Tecno bu ince görünümü elde etmek için cihazda yer alan bileşenleri baştan tasarlamış. Batarya hücreleri yeniden şekillendirilmiş, hoparlör modülü inceltilmiş, tip C bağlantı noktası bile küçültülmüş ve 3D fiberglass arka panel optimize edilerek yapısal sağlamlıkta korunmuş. Sonuçta ortaya incelikle sağlamlığı dengeleyen bir telefon çıkmış. Şimdi arka yüze baktığımızda burada çok güzel detaylar olduğunu görüyoruz. Burada yer alan Moonlight tasarım cihazın karakterini tanımlayan en özgün detaylardan biri. Telefonun tasarımında farklı bir hava katan arkasındaki bu ışık halkaları şarj olduğunda nefes alır gibi yanıp sönüyor. Çağrı veya bildirim geldiğinde size tepki veriyor. Arayüzde bulabileceğiniz ruh hali ışığı menüsünden bu ışıkların nasıl çalışacağını kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Bu küçük ama estetiki dokunuş telefona neredeyse insansı bir ifade kazandırıyor ve Spark Slim 5G'yi yalnızca bir akıllı telefon değil, aynı zamanda kişisel bir aksesuar haline de getiriyor. Benim oldukça beğendiğim bir özellik oldu bu. Telefonun renk seçenekleri de bu arada zarif çizgiyi destekleyecek şekilde zarif beyaz, gökyüzü mavisi ve cool siyah tonları ışığa göre yumuşak geçişlerle farklı yansımalar oluşturuyor. Ayrıca kullanılan malzemede oldukça başarılı olmuş. Arka yüzeyin yapısını ben bu anlamda çok sevdiğimi söyleyebilirim. Panelin sağladığı hissiyat gerçekten çok iyi. Elinizi gezdirdiğinizde pürüzsüz ve akıcı bir tutuş deneyimi yaşatıyor. Diğer yandan tüm bu şıklığın altında Corning Gorilla Glass 7i koruması yer alıyor. IP64 sertifikasına sahip ve SGS asgari düzey dayanıklılık onayı da bulunuyor cihazda. Yani Tecno bu telefonu tasarlarken inceliği ön plana taşımayı amaçlamış ama dayanıklılıktan da geri adım atmamış. Bu anlamda tebrik etmek gerek. Bu noktada şunu da söylemek lazım. Tecno bu telefonun sahip olduğu IP64 sertifikasıyla Spark Slim'in her yönden gelebilecek su sıçramalarına karşı dayanıklı ve aynı zamanda kısa süreli sığ suya batmayı desteklediğini de söylüyor. Yani yağmura maruz kaldı veya üzerinde su döküldü diyelim, size destek sunuyor bu anlamda. SGS asgari düzey dayanıklılık sertifikasıyla da kılıfsız 1,5 metreden düşmeye, kılıflı ise 2 metreden düşmelere karşı dirençli yapıda tasarlandığını söyleyeyim. Ancak bu testler tabii ki fabrikada belirli şartlar altında yapıldığı için gerçek dünyada bunlar karşılanmayabilir. O anlamda ben yine uyarımı yapayım ve telefonu düşürmemeye ya da suya maruz bırakmamaya dikkat etmenizde yarar var. Bu bölümü kapatmadan önce Son olarak TECNO Spark Slim'in kutusundan 45 Watt şarj adaptörünün çıktığını, kablosunun yer aldığını ve silikon kılıfın çıktığı bilgisini de vereyim. Evet, şimdi gelelim ekrana. Bu kadar ince bir gövdeyle karşımıza çıkan Tecno ekran kalitesinden de hiçbir şekilde taviz vermemiş diyebilirim. Spark Slim 5G'de 6.7 inç boyutunda bir AMOLED panel bulunuyor ve ekranın sunduğu çözünürlük 1.5K seviyesinde. Görüntü netliği ve renk doğruluğu cihazı orta segment sınırından yukarıya taşıyor. Baktığınız zaten siz de anlayacaksınız. Öyle ki 4500 nit parlaklığa ulaşabiliyor bu telefon ve bu yönüyle iPhone Air'ın 3000 nitlik parlaklığını geride bırakıyor. Ekranın başarısı bununla sınırlı değil. 144 Hz yenileme hızının yer alıyor olması menülerde ve oyunlarda akıcı bir deneyim sunmasını sağlıyor. Yine tabii 4500 nitle ulaşılan parlaklık seviyesiyle güneş ışığı altında ekran netliğinden ödün verilmiyor. Dışarıda güneşli havalarda çok rahat bir şekilde ekran okuması yapabiliyorsunuz. Ekranda bu arada 440 ppi piksel yoğunluğu var. Bu da gayet yerinde. Ekranın kontrast dengesi, renk tonları ve dokunmatik hassasiyeti Spark Slim 5G'nin fiyat performans dengesinde ciddi bir artı puan yarattığını söyleyebilirim. Yani günün sonunda ortaya günlük kullanımda gayet başarılı bir ekran çıkıyor. İster film izleyin, ister oyun oynayın, multimedya konusunda sizi mutlu edeceğini söyleyebilirim. Diğer yandan ekranın kavisli olduğunu söylemiştim. Bu kavisli yapı hem görüntülerde derinlik hissi sağlıyor hem de deneyim anlamında kullanımı keyifli kılıyor. Ekran olarak şunu da söylemek lazım son olarak merak edenler için bu detayı da vermek lazım. Parmak izi okuyucu ekranın altına içine entegre edilmiş. Gayet hızlı ve tutarlı çalışıyor. Kullandığınızda zaten hak vereceksiniz. Kaldı ki ekranın hemen yukarısındaki dinamik port içinde yer alan kamerada yüz tanımayla hızlıca yüzünüzü tanıyor ve kilidi açıyor. Bu dinamik portta açılır kapanır alanıyla önemli hizmet bilgilerini özet ve ilgi çekici şekilde bize gösterebiliyor. Burada çeşitli ipuçları, medya oynatıcı, Google haritalar ve bunun gibi farklı alanlarda kendini göstererek kullanıma estetik bir hareket katan bir ortam sunulmuş. Bulunması güzel olmuş ancak istemiyorsanız elbette yine kapatabiliyorsunuz. Fakat bence kapatmayacaksınız çünkü kullanımı gerçekten hoş. Şimdi biraz performanstan bahsetmek istiyorum çünkü telefon ince bir model olduğu için light bir versiyon şeklinde algılanmaması lazım. Çünkü güzel yeteneklere sahip ve performansıyla orta segment içinde gayet rekabetçi, hatta bazı noktalarda üst seviyelere göz kırpıyor ki bunların zaten bir kısmını ekran adımında da görmüş olduk. Şimdi TECNO Spark Slim 5G'nin kalbinde MediaTek'in 6 nanometre üretim sürecine sahip Dimensity 6400 işlemcisi yer alıyor. 8 çekirdekli bu işlemci performans çekirdekleriyle 2.5 GHz, verimlilik çekirdekleriyle 2 GHz gücünde performans üretebiliyor.
Grafik işlemcisi ARM Mali G57, RAM kapasitesi de 8 GB ve buna ilave olarak 8 GB daha sanal RAM kullanılıyor. Spark Slim 5G'nin depolama kapasitesi de 256 GB şeklinde. Ayrıca Tecno kullanıcılarına 50 GB ücretsiz bulut depolama alanı sunarak ekosistemini güçlendirmiş. Ancak fiziksel olarak hafızayı genişletebileceğiz ve bu noktada bir microSD kart desteği yer almadığını da söyleyeyim. İşlemciye dönecek olursak Dimensity 6400'ün orta üst segment 5G akıllı telefonlar için tasarlanmış bir yonga seti olduğunu söyleyebilirim. Yani amiral gemisi performansı isteyen kullanıcılar için değil ama günlük kullanım, sosyal medya, oyun, çoklu görev ve 5G bağlantısı isteyen kullanıcılar için gayet sağlam bir tercih ki 5G için de ayrıca bir parantez açmak isterim. 5G gelecek yıl Nisan ayı itibariyle ülkemizde kullanıma sunulacak son olarak duyurulduğuna göre, yani bu telefonla da 5G kullanılabilecek. Performans konusu için özetle şöyle denilebilir. Günlük kullanım akıcı şekilde ilerliyor. Uygulamalar arasında geçiş, sosyal medya, video izleme gibi işler rahatlıkla yapılabiliyor. Oyun performansı üst seviyede, üst grafiklerde değil ama orta ve hatta bazı üst orta grafik ayarlarında tatmin edici. Kullandığım süre boyunca zaten PUBG'de bol bol denedim. Gayet keyifli bir kullanım sunduğunu söyleyebilirim. Kaldı ki fiyat çizgisiyle de oldukça makul. Genshin Impact gibi oyunlarda evet biraz grafiklerden feragat etmeniz gerekecek. Onu da söylemem lazım. İşlemcinin getirdiği bir diğer kazanç da enerji verimliliği bakımından karşımıza çıkıyor. 6 nanometre sürecinin faydası burada net şekilde görülüyor ki 5160 mAh gibi yüksek bir kapasitede bataryanın kullanılmış olması bu incelikli bir telefon arayanlar için büyük bir olay gerçekten. Burada pil konusuna biraz yakından bakmak lazım. Spark Slim 5G'nin bence en dikkat çekici teknik başarısı 5160 mAh'lik büyük bir bataryayı yalnızca 4.04 mm kalınlığında bir pil modülüne sığdırmış olmaları. Bu sektör için önemli bir mühendislik başarısı göstergesi bence. Böylece totalde 5.95 mm gibi bir incelikle bu geniş bataryaya yer verilebilmiş. Şimdi burada rakiplerle kıyaslamaya baktığımızda bu net şekilde kendini ortaya koyan önemli bir nokta. Çünkü Spark Slim 5G'nin incelik olarak Galaxy S25 ve iPhone Air ile rekabet halindeyken kullandığı batarya kapasitesi olarak çok daha geniş. Galaxy S25'in bataryası 3900 mAh, iPhone Air'ın ise sadece 3149 mAh boyutunda. Yine benzeri bir fark şarj hızlarında da ortaya çıkıyor. Spark Slim 5G'nin şarj hızı 45 Watt iken Galaxy S25 Edge'de 25 Watt, iPhone Air'de ise 20 Watt sunuluyor. Kaldı ki önemli bir ayrım da şarj adaptörünün Spark Slim 5G'nin kutusundan çıkıyor olması. Telefonun pil performansı ise ılımlı kullanıldığında günü rahatlıkla çıkartacak cinsten. Hatta ekran süresini çok uzun tutmuyorsanız 2 gün şarj etmenize gerek kalmadan telefonu kullanabiliyorsunuz. Ancak pek tabii ki oyunla yorarsanız işler değişecektir ve gün içinde şarj etmeniz gerekecektir. Onu da söylemek lazım. Burada kutudan çıkan 45 Watt'lık şarj adaptörüyle beraber hızlı bir şekilde 1 saat civarında bataryayı zaten tam kapasite doldurabiliyorsunuz. Bununla beraber pil konusu gerçekten hem geniş kapasiteye sahip olması hem de diğer yandan hızlı şarj adaptörüne sahip olmasıyla da beraber toparlanıyor. Ve bu arada Tecno pil konusunda da önemli garantiler veriyor. Spark Slim 5G'de kullanılan bataryanın 2000 döngüye kadar dayanıklı olduğunu söyleyen Tecno 5 yıl uzun ömür garantisi de veriyor. Yine Tecno burada özel şişme önleyici algoritma kullanmış ve kendi kendine onararak akım yönetim sistemi üzerinde çalışmış. Bunun neticesinde de uzun ömürlü bir pil deneyimi amaçlanmış. Elbette aksi bir durumla karşılaşırsanız Tecno bu konuda size yardımcı olacaktır. Yani pil performansına ilişkin olarak şunu son olarak söyleyebilirim. Bu kadar ince alana oldukça geniş bir batarya sığdırılmış ve bu pil günlük kullanımda işini çok iyi bir şekilde yerine getiriyor. Ayrıca yine rakiplerinden daha hızlı şarj hızına sahip, ancak şunu söyleyebilirim ki kablosuz şarj arayanlar bu telefonda onu bulamayacaklar. Onu da söylemiş olayım. Telefonda performans deneyimini geliştiren bir diğer unsur ise Tecno AI sistemi. Spark Slim 5G sadece ince bir tasarıma değil, aynı zamanda oldukça gelişmiş bir yapay zeka sistemine de sahip. Tecno'nun yeni nesil Tecno AI platformu iletişimden fotoğrafçılığa, üretkenlikten çevreye kadar pek çok alanda kullanıcıya sezgisel destek sunuyor. Tüm bu sistemin kalbinde ise Tecno'nun yeni sanal asistanı Ella yer alıyor. DeepSeek altyapısını kullanıyor Ella ve sesle etkinleştirebiliyorsunuz. Size pek çok konuda yardımcı oluyor. Örneğin ekran üzerindeki bir içeriği analiz edeceğiniz zaman ekranda ne var dediğinizde görselleri tanıyabiliyor, sorduklarınıza yanıt verebiliyor, metinleri çevirebiliyor, görev oluşturabiliyor veya sizi doğrudan aradığınız bilgiye yönlendirebiliyor. Diğer yandan bunun dışında pek çok noktada zaten yapay zekadan faydalanılmış. Mesela yaptığınız bir telefon görüşmesinde eğer gürültülü bir ortamdaysanız sesi netleştiren AI gürültü önleme teknolojisinin açarak arka plan seslerini temizlenmesini sağlayabiliyorsunuz. Yine kamera kullanımına ilişkin olarak fotoğraf tarafında da yapay zekanın dokunuşu hissediliyor. Kamera uygulamasında AI Silgi 2.0, sokak fotoğrafçıların özellikle işine yarayacak olan bir özellik, kalabalık bir Ortamda çekilen ve istenmeyen objeleri insanları ortadan kaldırmak için kullanabilirsiniz. AI mükemmel yüz özelliği grup çekimlerinde yüz netliğini koruyup kapalı gözleri düzeltebiliyor. Yine AI görüntü genişletici ise kareyi doğal dokularla tamamlayarak profesyonel kadraj hissi yaratıyor. Yine AIGC Portrait 2.0 ve AI Parlaklık Plus gibi araçlar ışığı ve renkleri optimize ederek her çekimi biraz daha estetiki hale getiriyorlar. Bunların hepsini zaten AI Studio kısmından yönetebiliyorsunuz. Peki şimdi arkadaki bu kameralara bakalım. Spark Slim 5G'nin arkasında bir sürü kamera lensi yok. Bunun yerine temel fonksiyonlara odaklanmış Spark Slim 5G'nin arkasında 50 megapiksel çözünürlükte ana kamera ve 2 megapiksel yardımcı sensör bir göz şeklinde neredeyse yer alıyor. Ön yüze baktığımızda da burada ön tarafta yukarıda göreceğiniz 13 megapiksellik selfie kamerası bulunuyor. Kamera sistemi Tecno'nun üst segment Camon serisinden devraldığı yazılım altyapısıyla güçlendirilmiş ki az önce bahsettiğim yapay zeka özellikleri de ondan miras kalmış özellik. Evet, Spark Slim 5G'nin ultra geniş açı periskop lensi yer almıyor belki ama zaten daha pahalı rakipleri işte Galaxy S25 Edge ve iPhone Air'e baktığımızda orada da durum pek farklı değil. Buna karşın kamera performansı olarak Spark Slim 5G gerçekten iyi iş çıkartıyor. Spark Slim 5G'nin ana kamerası gündüz koşullarında fiyat segmentine göre şaşırtıcı derecede temiz sonuçlar veriyor. Zaten siz de ekranda görüyorsunuz. İyi ışıkta kenar keskinliği yerinde, kontrast dengesi fazla agresifleşmeden korunabiliyor ve renkler doğal tarafta kalıyor. Aşırı doygunluk eğilimi genelde görülmüyor. Otomatik pozlama çoğu sahnede tutarlı, gölgelerde detay kaçırmadan parlak alanlarda patlamayı makul seviyede sınırlıyor. Özellikle dış mekan manzaralarında netlik ile renk doğruluğunun beklentimin üzerinde olduğunu da söyleyeyim. Portre fotoğrafları geldiğimizde burada gerçekten güzel sonuçlar elde ediyorsunuz. Saç telleri gibi ince ayrıntılarda arada küçük taşmalar olsa da sonuçlar sosyal medya için ek düzenleme gerektirmeden kullanılabilir ki zaten AI Cam kısmından yapay zeka ile gerekli düzenlemeleri de yapabiliyorsunuz. Hem AI Cam hem portre bölümlerinde göreceğiniz 1x ile 2x modları arasında sensör kırpmasına dayanan dijital yakınlaştırma pratikte kabul edilebilir bir kalite sunuyor. AI Cam ile 15x'e kadar gidebiliyorsunuz bu arada. Ancak 2x üzerinde detay kaybı olduğunu da söylemek lazım. Düşük ışık performansına geldiğimizde bu telefonun gece fotoğrafçılığında çok iddialı olmadığını hatırlatmak gerekir. Ama yine AI Cam kısmında yapay zeka yardımıyla açılan gece modu fena iş çıkartmıyor. Ancak pek tabii ki ışık miktarı az ise ayrıntılar yumuşuyor İşte ince dokularda gren belirebiliyor ve hareketli sahnelerde bulanıklık riski de artıyor. Yine çevrede daha doygun ışıklar varsa sonuçlar belirgin biçimde daha iyi olduğunu da söyleyeyim. Ön kameraya baktığımızda burada gündüz koşullarında doğru ten tonları, dengeli dinamik aralık ve tutarlı HDR veriliyor. Ters ışıkta yüz aydınlatması agresifleşmeden yapılabiliyor. Gece çekimlerinde ise netlik sınırlanıyor ancak ekranın flaşı yardımıyla sosyal medya için yeterli parlaklığa yine ulaşmanız mümkün oluyor. Video noktasına geldiğimizde burada bu telefonda 4K video kaydı yok, onu söyleyeyim. Ancak 1440p 30 fps ve 1080p 60 fps modlarında detay seviyesi gün ışığında tatmin edici sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Yine aynı oranlar ön kamerayla da karşılanıyor. Yani ön kamerada da 1440p ve 1080p video kaydı alabiliyorsunuz. Yani bu alanı da toparlayacak olursak Spark Slim 5G'nin gündüz koşullarında iyi ışıkta sınıfının üst sınırlarını zorlayan bir ana kameraya sahip olduğunu, portre ve renk tutarlılığını güçlü bulduğumu söyleyebilirim. Gece olduğunda ise beklentiyi makul tutmak, mümkünse ışık kaynaklarının lehine kullanmak gerekiyor. Video tarafında da 1440p 30 FPS pratik ve yeterli. 1080p 60 kare ise zaten beklentiyi karşılıyor. Evet, Spark Slim 5G yalnızca donanım gücüyle değil, sunduğu bağlantı özellikleriyle de fark yaratan bir model. Bu gerçekten ilginç bir özellik. Bu telefonda FreeLink isminde bir teknoloji kullanılmış ki bu Tecno'nun kendi teknolojisi. Tecno FreeLink cihazlar arasında kablosuz internet bağlantısına gerek duymadan iletişim kurmayı sağlayan bir kısa menzilli bağlantı teknolojisi. Bu teknoloji internet bağlantısı olmadan Bluetooth üzerinden 500 metreye kadar sesli çağrı, mesaj veya dosya aktarımı yapılmasını sağlıyor. Yani internet bağlantısının sekteye uğradığı durumlarda doğa yürüyüşü yaptığınız veya internet erişiminin kısıtlı olduğu yerlerde kullanıcılar arası iletişimi sürdürmek bu yolla mümkün oluyor. Gerçekten önemli bir teknoloji olduğunu söyleyeyim bu telefon için. Bir diğer özellik de ikili sistem. Ondan da bahsetmek lazım. Bu da kişisel ve profesyonel yaşamı birbirinden ayırmak isteyen kullanıcılar için önemli bir çözüm sunuyor. İki farklı şifreyle iki ayrı sistem arayüzüne geçiş yapabiliyorsunuz bu telefonda ve bu da gizlilik ve veri güvenliği açısından ciddi bir avantaj sağlıyor. Şimdi buraya kadar gerçekten çok şey anlattım ancak bitmedi. Son ve önemli bir nokta daha var ki bu da bir telefondan yıllar boyunca verim almak isteyen kullanıcılar için geliyor. Tecno Türkiye'de üretim hattı bulunan markalardan biri ve Spark Slim 5G'de bu yerelleşme stratejisi kapsamında değerlendiriliyor. Bu durum satış sonrası servis sürecini kolaylaştırırken yerel kullanıcılar için de erişilebilirlik açısından artı değer yaratıyor.
Ayrıca cihaz iki büyük Android güncellemesi garantisiyle geliyor. Bu orta segment bir telefon için önemli bir sürdürülebilirlik göstergesi. Ha, daha fazla güncelleme garantisi sunan markalar pek tabii ki var. Buradaki iki büyük Android güncellemesi garantisi politikası minimum düzeyde ama kendi fiyat segmenti içinde beklenen seviyede olduğunu söylemek mümkün. Çünkü bu segmentte yer alan pek çok marka tarafında hala güncelleme garantisi açıkça belirtilmeyebiliyor. Evet, uzun bir inceleme oldu. Şimdi artık sonuca gelelim ve bu kısmı çok uzatmayacağım, merak etmeyin. Sonuç olarak TECNO Spark Slim 5G yalnızca tasarım anlamında değil, donanım ve yazılım desteğiyle dengesiyle beraber segmentinde çıtayı yukarı taşıyan bir model olmuş. 5.95 mm'lik ultra ince gövdesi, 5160 mAh bataryası, 144 Hz, şöyle göstereyim, AMOLED ekranı, güçlü AI destekli özellikleri, FreeLink ve dual sistem çözümleriyle ince ama güçlü bir karakter sunuyor. Tecno'nun Türkiye'deki üretim altyapısı ve güncelleme garantisi de cihazı uzun vadeli bir yatırım haline getiriyor. Fiyat performans, teknoloji ve tasarım dengesine bakıldığında 2025'in bence en dikkat çekici modellerinden biri olmaya aday. Bu inceliğe ve diğer dikkat çeken özelliklerine karşın uygun fiyatlı bir model olmuş. Siz de bakın fiyata, bana hak vereceksiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Aşağıda paylaşırsanız süper olur. Hem buradan hem de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.